Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vücudu toplada sizinle beraber yeni bir videoda, aman neyse. Vücudu topladı Rabia ile ikimizin vücudunu yani karşı olarak toplayıp en sonunda birbirimize vereceğiz. Hoş geldiniz. Hoş geldin Rabia.
Hoş geldin sen.
Başlayalım o zaman.
Ben başladım bile. Arkadaşlar ben önceden gittim ama hiçbir şey bulamadım.
Ben seninkileri toplayacağım, unutma. Ben seninkileri, sen de benimkileri.
Evet doğru. Şimdi o zaman kendi eşyamı bulursam sana yerini söylemeyeceğim.
Evet, söylemiyoruz arkadaşlar kendi eşyamızı bulursak. Ayalım kasma. Kendi yürütüyor ya, neyse. Buldum mu acaba, bu ne? Ay yürümüyor da.
Ay,
Değilmiş. Bu arada arkadaşlar şu kollardan, vücutlardan, bacaklardan bulduğunuzda isimleriniz varsa ve bizi takip ediyorsanız, videomuzu gördüyseniz yazmayı unutmayın yorumlara.
arkadaşlar şarjım 20 ama yapacak bir şey yok. Size video çekiyorum.
<laughs>
Az önce uyarı verdi, belki sesi gelmiştir.
Gelmedi ama. Bu arada ben kendi bir şeyimi mi buldum acaba bilmiyorum. Adına bakmam lazım şu anda. Ama kendi şeyim gibi duruyor. Değilmiş. Tamam, değilmiş. Oha, ne oldu lan?
Ne buldun şu ana kadar?
Hiçbir şey bulamadım kanka. Seninkiler nereye gitmiş ya?
Asıl seninkiler nereye gitmiş? Aa evler vardı, evlere bakacağım.
Ben de şu an onlara <laughs> gidiyordum.
Kızıl da beni takip ediyor, o yüzden
Ben şu an onlara gidiyordum. İnşallah bir karşılaşmayız yani.
toplarım bile.
<laughs> Ama aynı eve girmeyek bari. Ben şuradakinden gireceğim.
Bura benim ev. Evet bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz arkadaşlar.
Genelde evlerde benim şeylerim.
Aynen buldum, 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 buldum.
Buldun mu? Ben hiç bulamıyorum. Ay tövbe.
Senin üstünü buldum.
Aa, benim en zor parçamdır orası yani. Nasıl buldum, bravo.
Kanka sanki bir şey gördüm, kayboldu gibi oldu.
Oyundan çıkmıştır biri.
Beyaz eve gireceğim. Orada
Ben oradayım şu an. Ama yok bir şey burada.
boş ver.
Ay bakıyorum ama sürekli başkalarının ki. İnşallah benim üstümdür yani. Benim üstümdür herhalde ya.
Ben senin üstün bende.
Tamam.
Ya neden bir anda her yer kararıyor ya?
Bilmem kanka, oyun bozuktur.
Videoyu izlerken görürsün kanka.
Arkadaşlar Roblox'ta eğer kart hesabınız falan varsa girmeyin tamam mı? Yanlışlıkla karta demem diyor.
Kart hesap.
Kart hesabınız falan varsa Roblox'u direkt silin yani.
Ya da kayıtlı olan kartınız varsa.
Aynen işte onu diyorum. Ama arkadaşlar ana sayfaya sallanması falan dil değişince gidiyormuş.
Aynen ben de onu gördüm. Söyleyecektim de sürekli söyleyemedim.
Ben dili nasıl değiştireceğimi bilmiyorum. Senin kolunu buldum.
Aa ben senin hiçbir şeyini bulamadım kanka. Seninkini çöle mi attılar ya?
Bilmem. Kolum bende. Hadi bakalım yapabiliyorsan yap işlerini.
Ya kanka sen böyle kendi şeylerini falan bulmak için dağ taş mı çıkıyorsun anlamadım ki.
Arkadaş şu evrenine bir cennet işim yok benim eşyalar ölmezmiş bir kuruya.
Terk edilmiş bir yere konuluyor sanki.
Ya senin diğer eşyaların nerede? Benim son 3 parçam.
Benim yani hala var parçalarım. Ve ben birinin kolunu buldum. Bu inşallah o senin kolundur. Nereden gördüysem o kolda. Ama inşallah benim kolum değildir o.
Senin kolunsa yerim.
Aa, burada
Kendi kolum ama bu değil.
of bu değilmiş ya. Kimin kolu la o?
Al, sırtım kaşındı.
Kız tırmanamıyorum ben. Ha, ay benim koluma çok benziyordu ama ya.
Daha hiçbir şey bulamamış garibim.
Evet böyle yerde sürünüyorum.
Galiba senin bacağın. Ya da benim bacağım. Bakayım. İkimizin de.
Şu bacak kimin bacağı?
Kendi kolumu buldum.
Of.
Kendi kolumu buldum ama sana söylemeyeceğim. Hatta gövdemi de buldum ve benim gövdemle senin kolun aynı yerdeymiş.
Söyleme kanka.
Aldım senin kolunu.
Yeter ya.
Benim gövdemle senin kolunu aynı yere koymuşlar.
Ama işte bu ya arkadaşlık.
Aynen. Kendi kolumu da buldum ki ben. Kolumu.
Ama sana yarın söylemeyeceğim.
Ya bir şey diyeceğim, ben bir gram hiçbir şey bulamadım ya.
Kanka ben şu an her yere geçtim ama hala yok her şey. Benim son iki bacak kaldı.
Benim her şeyim kaldı yani.
Ben söyleyeyim mi sana o iki şeyi? Söyleyeyim mi sana o iki şeyin yerine?
Yok kankacığım, söylemene gerek yok. Çok zorlanırsam söyle derim ben.
Hayır, söyleme.
Çok zorlanırsam söyle derim ben.
Deniz kenarına gel kanka.
Neden?
Deniz kenarındalar.
Aa, hem vücut.
Aa kanka ateşin üstünde uçuyorum. Şeffaf blok var.
Ah, ya aa. Hı.
Bak burada kolun, orada gövde var. Burada kol var, orada da gövde var bak.
Gördüm. Ben hiç denize bakmamışım ya.
Burada gövde. Ben de
Aa, doğru ya. Ben şeyimi değiştirmiştim, kıyafetimi. Ben de diyorum ne kim kıyafeti var.
neyse bak söyledim sana yerini.
Bulursam inşallah birimizinkini. Çık. Oğlum bak sinir oldum ha.
Ben de... Anam bu ne? Senin bacak. Kanka son bir bacak kaldı benim.
Kanka valla sen ne şanslısın. Benim tam 3 tane kaldı senin sayende.
Benim bir kaldı.
Ya bir şey diyeceğim. Bunlar nereye falan gitti yani diye soruyorum şu anda. Bir yerde ya. Şaka mı? Nereye gitmiş olabilir ki? Bir şu arkadaki dağa bakayım. Belki orada var.
Kanka kendi evini ara bak. Sizin o evinizi ara bak. Belki oradadır.
Kendi evim mi var?
Kanka şu an nerede oturuyorsun sen? Orayı ara işte. Kimin bakayım? Değil.
Ben şu evlere tekrardan bakacağım. Çünkü hepsine bakmadım. Belki senin şeylerin orada da vardır. Al.
Ben baktım hepsine yok.
Olsun, ben yine de bakacağım.
Tövbe.
Çok merak ediyorum. Bu evler kimin acaba?
Ya gövdenin üstünde bir şey var. Aha kendi kolumu buldum kanka.
Tamam kanka.
Ama söylemeyeceğim.
Söylemem.
Söylemeyeceğim.
Bu sefer söyleme.
Zaten söylemeyeceğim.
Ya bacağım yok zaten, merdivenden de çıkamıyorum. Aşırı gıcığıma gitti şu anda. Zaten oyunda kasıp duruyor.
Kendi bacağımı buldum. Kendi bacağımı buldum.
Hay kanka. Sendeki nasıl bir şanslı? Senin gittiğin yerleri takip etmek lazım ha.
Sakın.
Şu arkada bir dağ vardı sanki.
Ben de senin bacağın gayet. Allah tepede bacak var.
Bacağım boş.
Kanka ben... Sen nasıl bitiriyorsun bu kadar çabuk? Valla oyun yeter lan. Yeter cidden, sıkıldım yani. Neden böyle yapıyorsun oyun?
Ben bitirdim kanka.
Ne?
Evet. Tam da yerlerini söyleyeyim Kasım.
Hayır hayır. Söyleme.
Kasırganın dibinden geçtim ama bizi almadı.
Aa, ben ölüyorum. Senin şey... Ana benim saç gitti.
Ne?
Ben saçsız oynayacağım artık oyun.
Nerede?
Kasırgadan dolayı.
Kanka ben senin yerini göstereyim, hadi gel gel.
Hayır kanka gösterme ya, ben kendim bulurum.
Bir an önce oyun bitsin. Takip et beni.
Dur dur. Ay gelemiyorum. Allah aşkına yine nereye baktım da bulamadım.
Kanka buralar bak. Burada bacağım var.
Lan senin bacağın mıydı?
Evet.
Ben başkasının bacağı sanmıştım onu.
Ben kolumu nerede gördüm?
Bu bacak kimin?
Benim kolu almışlar.
Kim almış senin kolu?
Ne bileyim bulamıyorum bak. Yok. Buradaydı.
Ay kanka yemin ediyorum içim daraldı resmen ya.
Kanka kolu da senin saç nerede ya?
Benim saç kanka uçtu vallahi sorma.
Kasırga mı uçtu?
Aynen. Tutamadım yani.
<laughs> Senin gerçek hayatta saçların uzun olduğu için.
<laughs> Roblox saçıma hiç benzemiyor ama benim saçım.
Aynen sen kumral gibisin ama sarısın.
Bal köpüğü gibi.
Kanka bence ben o kolu sana vereyim diye.
Aha vallahi buldum kolunu. Vallahi kolunu buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Neredeymiş?
Şu sirk çadırlarının içindeymiş.
Nerede?
Sirk çadırları var ya ormanda, onun içindeymiş. Vallahi hiç beklemezdim bunu.
Ha, doğru hatırladım, doğru oradaydı. Tamam kanka iyi hatırlattın, oradaydı, ben onu görmüştüm.
Kanka biri senin bacağını almış, bacağını almış, bacağını almış.
Nerede o?
Bacağı ver. Kız bacağı vermeden gidemezsin, hayır. Bacağı vermen lazım. Ya kanka bacağı ver yapsana be. Aynen şimdi oradan tırmanacak. Hadi bacağı ver. Kız bacağı ver.
Bir dakika. Bak sen arkadan gelirken bacağını Ver, bacağımı verdi. O da verir belki. Aynen canım, öyle karışmakla olmaz öyle. Ver şu bacağı ya.
Nerede kız o?
Heh, verdi şükür. Aa, diğer bu.
Ya kanka o senin bacağın. Amca belli yani.
Ya ver.
Daha şey <laughs> öğrenmedim.
Heh, verdi şükür şükür.
Oh be, yaptım.
Saçma sapan.
Saçsız da olsam kanka bir şey olmaz.
Ha, doğru, birbirimize veriyoruz. Kanka ben birbirimize veriyoruz.
Kanka ilk önce şuraları bir bırakalım.
Kanka ben bıraktım her şeyi.
Ben de bıraktım kanka. Ah.
Kanka bak, birisi senin şeyinden almış.
Yok kanka, o benim değil.
Senin değil biliyorum ama aynı tarzdan.
Aynen. Evet arkadaşlar, kel bir bitiş yapacağım mecbur. Bu videonun da sonuna geldik. Benim bir şey yapsa hesaplarıma göre konuşamıyorum. Türkçeyi unuttum.
Kanka baksana kameraya.
Eh.
Silikon nasıl?
Çok iyi ya, mükemmel.
Kanka bu videoyu şimdi çekelim, sonra dizi yayınlayalım.
Dizim mükemmel fikir. Ama ben buraları keseceğim yani bip yapacağım çünkü ne yapacağımızı şey yapmasınlar, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar.